Merhaba arkadaşlar, Mavi Gömlek ekranlarındasınız. Ben Kariyer. FIFA istediniz, FIFA geliyor. Çok mutluyum şu anda çünkü artık yavaş yavaş yorumlar gelmeye başladı sizlerden. Ee, ben zannediyordum ki sadece teyzemler, kuzenler falan izliyor ama hayır, başka izleyen insanlar da varmış. Yorumlarınız sayesinde bunu görüyorum. Lütfen yorumlarınıza devam edin. Benim için çok önemli gerçekten yaptığınız yorumlar. Ee, Kamran Esedov, Umut Güven, Yusuf Yücel, Umut Kayseri kardeşlerime tüm yorumları için çok teşekkür ediyorum. Lütfen bunların devamı gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. FIFA istediniz, FIFA geldi. Buyurun.
Kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kamran kardeşimin söylediği şeyi unutmadan hemen yapalım. E, bütçe iste abi dedi. on milyon euroluk bir bütçe isteyebilirsin, kabul ediyorlar dedi. Tabii bakalım ne diyor. Değerli yönetim kurulu üyeleri, transfer pazarı ve mevcut kadromuz üzerine yaptığım incelemelerden sonra mevcut transfer bütçemizin bu kulüp için hedeflediğim başarı düzeyine erişmemize yeterli olmayacağına karar verdim. Bu nedenle aşağıda belirttiğim tutar kadar ekstra transfer kaynağı yaratmanızı talep ediyorum. Bana görev verilirse şu hedeflere ulaşacağımı vaat ediyorum deyip vaatte bulunacağız yönetime karşı on milyon euro isteyelim Kamran kardeşimin dediği gibi. Şu anda ligde Avrupa maçlarına kal durumunda. Biz bunu lig şampiyonluğuna çıkaralım. Şampiyon olacağız diye iddia edelim. Avrupa'da da çeyrek finale kalma iddiasında bulunalım. Biliyorsunuz Galatasaray'ın yapmadığı şey değil. Neden olmasın? Neden yapmayalım? Embolo'muz da var. Çeyrek finale kal ve lig şampiyonluğu kazan olarak güncelledik vaatlerimizi ve on milyon euroluk bir ek bütçe istedik. Çok az bir zaman kaldı transfer sezonunun kapanmasına. Bilmiyorum başka bir oyuncu alabilir miyiz bu kısa sürede ama. Evet, şu anda yönetim reddetti maalesef. Talebiniz değerlendi. Kulübe dışarı okunur bir şey yapmadığınız için şu aşamada böyle bir talebe cevap vermemiz doğru olmayacaktır. Yılın ilerleyen günlerinde tekrar gündeme getirin. O zaman görüşelim. Tamam. Devre arasında tekrar söyleriz. O zamana kadar yönetime kendimizi kanıtlarsak kabul edeceklerdir. Ee, şu antrenmanları bir düzenlemek istiyorum ben. Ee, atak pozisyon alması çok düşük. Ben biraz daha onun kanat forvet gibi e, gelişmesini istiyorum. Bu yüzden fırsat yaratma yapalım şimdilik. Yine her konuda olduğu gibi bu konularda da antrenman seçimleri, oyuncularımız konusunda, taktik seçimleri, her konuda e, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Umut kardeşimiz, Kamran kardeşimiz gibi mutlaka lütfen siz de yorum yapın. Yorumlarınız sayesinde ben sizin gerçekten orada olduğunuzu anlayabiliyorum. Öteki türlü sadece bir izleme sayısı oluyorsunuz maalesef. Ama siz yorum yaptığınızda ben sizin gerçekten orada olduğunuzu anlıyorum. Ben sanıyorum ki sadece teyzemler izliyor. <laughs> Ama sağ olsun Umut kardeşimiz, e, Kamran kardeşimiz yorum yaptı. Çok mutlu oldum. Şu an çok daha enerjiyim. Çok daha zevkli bir şekilde oynayacağım oyunu. Daha fazla gevezelik etmeden şu antrenmanları yapalım ve ilerleyelim. Evet, transfer sezonunun son on saati Embolo'yu aldık. on beş milyon euro verdik Embolo'ya. Umarım verdiğimiz paranın karşılığını alacağız fazlasıyla.
Ve transfer sezonu tamamlandı. iki milyon üç yüz bin euro harcanmış transfer sezonunun son gününde ligimizde. Ve Antalyaspor maçıyla lige devam edeceğiz. Dördüncü lig maçımıza çıkacağız. Transfer sezonunu kapattık. Yaptığımız transferlere bir bakalım. Evet, zaten Podolski, Bilal, Rodriguez, Cenk, Karol önceden yapılmış transferlerde kulübümüzün yaptığı. Bizim aldığımız oyuncular Embolo, Santrafor, sol kanat Musonda ve bir adet kaleci, genç kaleci Dragowski ve bir adet de stoper aldık Juste. Hep genç transferler yaptık. Ee, geleceğe umutla bakıyoruz bu sayede. Antalyaspor maçıyla lige giriş yapıyoruz. Şu saati.
True position.
Hi there, Mike.
Haydi hayırlısı.
I'm expecting big things here. There's a great atmosphere. Play for themselves, which is the satisfying thing. They lift their head if there's to be played rather than shooting themselves.
Embolo. Selçuk kaçtı. Embolo. Araya giriyor.
They will play that ball.
Antalyaspor defansı.
And the referee's read that perfectly. They can play on even though it was a foul.
Yeah, I think he's gonna get a yellow card after this move, but he should let the move go on.
Maku.
Juste. Juste her yerde. Podolski sol kanatta kaçan var. Sneijder topla buluştu. Ceza sahasının solundan içeri girecek. Sneijder vuruyor. Yandan dışarıda.
The shot there.
Yeah, I thought he might have done better there.
Çok yaklaştık gole ama olmadı.
Place position.
Embolo'nun presi sonuç verdi. Embolo topla buluştu.
They're going for four.
Biraz yalnız ama arkadaşların gelmesini bekledi. Embolo döndü.
Period, and I think they'll have to do that here away from their own ground.
Defans.
Lucas
Podolski Embolo'yu gördü. Embolo gidiyor. İçeri koştu Sneijder.
moving forward. Dangerous.
Embolo ceza sahasına girdi. Kaleciyle karşı karşıya. Embolo kaleciden döndü. Sneijder ve gol! Kulaklığım çıktı ama olsun. Değer buna. Sneijder'in golü. Galatasaray bir sıfır öne geçti.
His very best, but I think he might have the but he didn't get hold of that.
Kulaklığımı takıyorum. <laughs>
Well, let's take another
Az önce zaten golün sinyallerini vermişti Sneijder ve dakika otuz üçte takımını bir sıfır öne geçirdi.
That has put the score at one nil here.
Embolo'nun dönen topunda Sneijder tamamladı. Galatasaray bir, Antalyaspor sıfır. Şimdi Sneijder pres yaptı ve kazandı ama pası isabetli değil. Çok tehlikeli yerde Eto'o direkt Muslera, aman!
Samuel Eto'o! We need
Ve top ağlara gidiyor.
goal!
Gol sonrası
That is text.
konsantrasyon eksikliği golü getirdi maalesef. Chico otuz dokuzuncu dakikada beraberliği yakaladı Antalyaspor.
Good save. That's what he needs to help his defenders.
So, It's a passing game, and my word, they're passing it well here.
Selçuk, Selçuk vurdu. Son anda kaleci.
Get it out.
Musonda.
Well, here comes the support.
Musonda. Musonda döndü. Ceza sahasında bir çalım. Musonda vurdu ve gol mü? Gol! Musonda. Genç transfer ilk golünü atıyor Galatasaray'da. Ve tekrar öne geçiriyor takımını. Benim bu kulaklık bayağı bir düşecek herhalde bu bölüm.
Yeah, I think that goal chuckled to himself and talking about attitude to his teammates.
Her golden sonra bir taraf düşüyor. Az önce sol taraf düştü. Şimdi de sağ taraf olsun.
Galatasaray with the lead.
Biz gol atalım da kulaklık düşsün, sıkıntı değil.
Kickoff goes forward. There'll be two added minutes.
iki bir oldu. Şimdi sakin olmamız lazım.
Chico.
İlk yarı Galatasaray'ın iki bir üstünlüğüyle bitiyor. Sneijder ve Musonda'nın golleriyle.
Kick off here for the start of the second half. Wesley Sneijder. Easy decision, free kick.
Serbest vuruş kullanılacak. Kimle vuralım? Kimle vuralım? Kamran kimle vuralım? Sen söyle. Kamran seni dinliyorum.
Edging toward the wall.
Kimle vuruyoruz?
Referee giving the free kick taker every chance to get the ball back the right distance.
Podolski ile mi? Tamam. Tamam. Podolski ile vuruyoruz Kamran. Podolski!
Too high, way over the crossbar.
Olmadı. Abi Sneijder'le vurmamız lazımdı ya. Sneijder sağ ayakla güzel falso verirdi orada.
Well, he went for the uh, the top corner, and uh,
Donk'tan hatalı bir pas. Eto'o.
well, the player that we're featuring here has done well. He's certainly been an influence on this first half.
I would be happy with that first forty-five minutes. It was a good goal from him. Good overall performance, actually.
Substitution that the home side want to make. It's a diagonal ball to switch the play here. Maku.
Embolo. Harika. Çok süratli. Embolo pasını verdi. Podolski vurdu. Ve gol. Bu sefer kulaklık da düşmedi. Podolski. üç bir oldu. Ama Embolo çok iyi geçmedim orada ya. Fiziğini kullandı. Hızını kullandı. Herkesi geride bıraktı Podolski. Boşa kaçtı.
Brilliant.
Ve topu ağlara gönderdi. üç bir.
Just a reminder, three one it is now.
Çok memnunum. Çok transfer ettiğimiz oyunculardan çok memnunum Umut.
Devre arasına kadar eğer yönetime kendimizi kanıtlayabilirsek bütçe isteyeceğiz. Para gelecek.
Another transfer in Kevin De Bruyne.
O paralarla kimleri alalım siz söyleyin. Umut, Kamran, sizden bekliyorum yorum.
He has been moved to Manchester City.
Kimi alalım?
Well, I don't blame him, you know, for splashing out sixty million pounds on what is huge potential in this boy.
Şimdiden planlayalım. Takımımızın eksiklerine göre e, yeni isimler katalım takıma. Çünkü ikinci devrede Avrupa'da da ilerlemiş olacağız muhtemelen. İnşallah elenmezsek. Musonda. Sneijder'i gördü. İçeri koşan Embolo var. Sneijder çekti topu ama Can Arat.
And they're gonna get a throw in. The assistant working out which way it is.
Müdahalesi taç. Musonda topu aldı hemen. Sneijder onun yanına doğru geldi. Selçuk'u düşündü. Defans karşıladı. Atak sürecek. Donk. Pası Embolo.
Samuel Eto'o.
Tehlikeli bir pozisyon.
And it in!
Yandan dışarıda. Aman aman.
Good effort, very close. Well, there's going to be an alteration now, and with the team trailing, you can understand why he's gonna make it. Sneijder.
Musonda'dan şık bir hareket ama yerde.
Possibly booking this.
Çok kıvrak bir oyuncu Musonda.
Shouting from the uh, sidelines and trying to get the referee to let the injured player back on.
Bir golü var bugün.
He looks okay now, which is great.
Podolski.
Yeah, here in After Effects, here, big boost for them now.
Bir çalım. Orada vurur mu? Yandan dışarıda. Oyuncu değişikliği yapalım. Sneijder yorulmuş. Yasin girsin. Donk yerine Bilal girsin. Selçuk yerine Rodriguez girsin. Chedjou'nun sakatlığı mı var?
And he goes for goal with his head. It's offside.
Umarım ciddi bir şey yoktur. Bilsem Chedjou'yu çıkarırdım ya. Olcan çok hareketli gördüm. Çok hevesli. Pasını attı. Yasin, Yasin. Onun pası. Rodriguez iyi girdi oyuna. Rodriguez son anda Fornezzi. Fornezzi'nin ismi tam böyle söylemelik ya. Fornezzi falan gibi. Tam bir spikerlik bir isim.
On to Podolski. Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on.
Söylemelik. Okumalık.
It was a, a bad ball, as it turned out. Return pass.
Crosses in. Real good
Aman aman. Muslera direkt.
to the save. And they're sending the
Ardından dışarıda. Tehlikeli geliyor Antalyaspor. Son dakikalarda kaleci de çıktı. üç bir önde olduğumuz için rahatız. Kafa vuruşu ve top ağlarda.
superb work to reach
Tebrik etmek lazım. Gerçekten golü hak ettiler.
feel that he
Dalga dalga gel geliyorlardı zaten son dakikalarda.
Looking at goals, Martin, there's something special about defender showing those kind of defensive instincts.
Allah'tan üçüncü golü attık da rahatız.
caught in an awkward position player there.
Rodriguez çıkarmaya çalıştı ama başarılı olamadı.
He's ended up deflecting the ball into
üç iki. Golle Rodriguez yazıldı kendi kalesine.
Yeah, maybe just didn't adjust his feet quickly enough. Clumsy.
Talihsizlik Rodriguez için az önce gol atıyor, gol, gol atmak üzereydi.
Plenty of goals here three two.
Kaleci kurtardı. Şimdi kendi kalesine attı. Rodriguez. Haydi oğlum sen bir gol at. Rodriguez.
Ah, knocking the ball around well.
Defans.
Yeah, there's been a
Ve maç sona erdi. üç iki kazandık.
Right to the very last, and the referee.
Goller Umut'a ve Kamran'a gelsin.
The final score is three two.
Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi bizi bekliyor sayın seyirciler. Mavi gömlek ekranlarında Galatasaray Bayern Münih. En işte arkadaşlar Warner Bros.
İyi ki bulmuşum.
Hep bunlar hep Illuminati. Çocukları şiddete teşvik ediyor. Illuminati bak. Güzel. Bak şeyinin bak kulakları niye üçgen?
Kulakları.